Her mevsimde ideal sıcaklıkta uyku konforunu yaşamak için Bambi Thermo Control Yatak sizler için geliştirildi. Bambi Thermo Control Yatak, termokontrol kumaşıyla vücut sıcaklığı yükseldiğinde vücuttan ısıyı alarak serinlik etkisi oluşturur ve ısıyı gerektiği seviyede tutarak size rahat bir uyku ortamı sunar. Vücut sıcaklığı düştüğünde ise üzerinde tuttuğu ısıyı tekrar ortama yayarak ısı dengesini korur ve sizi kusursuz bir uykuya hazırlar. Bambi uyku sağlığı uzmanlarınca geliştirilen thermo control kumaşı, çift yönlü sıcaklık ayarlama fonksiyonuyla sıcaklık dalgalanmasını düzenleyerek uyku kalitenizi artırır. Bambi Thermo Control yatağın Hypersoft süngeri, kuş tüyü süngerden daha yumuşak ve yüksek esnekliğe sahip özel bir süngerdir. Vücut formuna göre şekil alan Hypersoft süngerle uyurken vücudunuzun maksimum derecede dinlendiğini hissedersiniz. Bambi Thermo Control yatağın bir diğer özelliği de pocket yay sistemidir. Pocket yaylar birbirine temas etmeyecek şekilde yerleştirildiğinden vücut basıncını yatağa eşit olarak dağıtır. Bambi Thermo Control yatak, yaz kış demeden rahat bir uyku için sizleri bekliyor.